Evet, bir önceki videolarda aslında bir giriş yaptık. Ondan sonra trend kavramını inceledik. Yani Tenkan-sen ve Kijun-sen'e göre trend nedir? Hangi durumlarda trend olur, hangi durumlarda düzeltme olur ve hangi durumlarda yatay piyasa olur? Bu videoda ise bir önceki videoda biliyorsunuz ki biz trend var diyebilmemek için belirli koşullardan bahsetmiştik. Bu videoda ise yatay piyasa ile ilgili konuşacağım. Ichimoku'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi diğer trend takip indikatörlerinden farkı. Yatay piyasaları da bize söyleyebilmesi ve hatta yatay piyasalarda nasıl işlem yapabileceğimize dair bize ipuçları sunmasıdır. Şimdi ne demiştik? Tenkan-sen ve Kijun-sen sırasıyla kısa vadeli ve orta vadeli denge seviyesiydi, piyasa seviyesiydi. Piyasa seviyesi yukarı gidiyorsa, denge yukarı doğru kayıyorsa, yani Tenkan-sen ile Kijun-sen yukarı yön gösteriyorsa bu kısa ve orta vadede trend var demekti. Biz büyük zaman diliminde bu trendleri yakalayıp küçük zaman diliminde ise düzeltmelerden alım yaparak bu trendleri takip edebiliriz. Bunları da zaten göstereceğim e, pratik kısımda. Fakat bir de Tenkan-sen ile Kijun-sen'in yatay olduğu durumlar var. Peki yatay olmasıyla düzeltmenin farkı neydi? Kijun-sen yataysa ve fiyat hala Kijun-sen'in üstündeyse bu orta vadede hala düzeltmedir. Ancak fiyat Kijun-sen'in altına indiğinde ve Kijun-sen yatay kaldığı sürece bu artık yatay piyasaya girildiğinin işaretidir. Ne zamana kadar? Kijun-sen herhangi bir yön gösterene kadar. Şimdi burada çok güzel bir örnek görüyoruz. Tabii ki her zaman kusursuz bir şekilde yatay olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi kısa vadede aşağı trend mevcut. Fakat orta vadede yatay bir piyasa mevcut. Yani son yirmi altı günün en yükseğiyle en düşüğü değişmiyorsa biz buna yatay piyasa diyoruz ve Kijun-sen yatay olduğu sürece fiyatın yeniden Kijun-sen'e bir mıknatıs gibi düşünün. Kijun-sen yatay olduğu sürece fiyatın Kijun-sen'e doğru yeniden geri çıkacağını varsayarız. Peki yatay piyasaların kırılımı olduğunda, hatta şunu da şöyle yapalım. Mesela Kijun-sen burada yatay, hemen şöyle bir çizgi çizdik. Günlük grafiği açtık. Günlük grafiği açtık. Kijun-sen haftalıkta yataydı ve gördüğünüz gibi burada bir sinyalimiz geldi. İşte burada alım yapabiliriz. Trend çizgisi kırıldı. Ayrıca Ee, şunu kapatalım. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi dalga boyu da azalmış. Yani baskı var aşağı doğru. Yani bu nedir işte şu şekilde çizdiğimiz formasyondur. Burada bizim alım sinyalimiz geldi. Burada alım yaparız. Biliyoruz haftalıkta Kijun-sen yatay. Stopumuzu şuraya koyup e, kar alım oranımızı da belki şu direncin e, üstüne koyarız. Evet, haftalık grafiği yeniden açalım. Peki biz kırılımlarda yani yatay piyasadan çıkışlarda nasıl trade edeceğiz? Tamam, Kijun-sen yataysa fiyat oraya geri dönecek diye e, söyledik. Bir küçük zaman dilimini açıp trend çizgisi kırıldığında alım yapacağız dedik. Fakat diyelim ki bu yatay piyasa kırıldı. O zaman nasıl alım e, yapabiliriz? Veya yatay piyasadan çıkıldığını nasıl anlayabiliriz? Bunun yolu tabii ki yine Tenkan-sen'le Kijun-sen'in yön belirlemesidir. Yani sonuçta son yirmi altı günün en yükseğiyle son yirmi altı günün en düşüğü değiştiğinde ne oluyor? Kijun-sen de değişecek. Çünkü yeni bir en yüksek yapıyor. Kijun-sen yukarı doğru gidecek. Biz böylece, böylece yatay piyasadan çıkıldığını anlıyoruz. Burada ne yapacağız? Yine aynı şey. Düşük zaman dilimine inip yine burada belki bir trend çizgisi çizip mesela şurası kırıldığında alım yapabiliriz veya düzeltme geldiğinde buraya doğru alım yapabiliriz. Yani ne istiyoruz? Biz Kijun-sen'in bir yöne hareket etmesi ve hareket ettiği yön aslında o yatay piyasanın dengesinin bozulduğu noktadır. Sonuçta denge bozulduğu yöne doğru hareket eder piyasalar. Alıcılar satıcılara baskın çıktığı anda denge bozulmuştur ve ona göre piyasa hareket edecektir. Fakat bir sorun daha var. Her zaman yeni bir en yüksek yaptığında Kijun-sen yukarı gitmez. Bazen son periyot geçtikçe, periyot geçtikçe tepe ve dipler kaybolur. Bundan bahsetmiştik. Sonuçta son yirmi altı günü hesaplıyor. Mesela fiyat burada çok fazla dolaşırsa ne olacak? Artık en dip burası olmayacak, son yirmi altı günün burası olacak. Böylece denge Kijun-sen yukarı doğru kaymış olacak. Bakın bu aslında Kijun-sen'in yukarı çıkması yatay piyasadan çıkışın bir göstergesi değil. Ancak güç topladığının bir göstergesi. Sonuçta Kijun-sen yukarı çıkıyorsa yatay piyasa daha dar bir alanda sıkışıyor demektir. Aynı Bollinger Band sıkışması gibi. Yani Kijun-sen burada değil de şurada olsaydı gördüğünüz gibi fiyat çok sıkışmış olacaktı. Böylece Kijun-sen'in yeni bir en yüksek yapmadan yukarı gitmesi de aynı şekilde yukarı hareketi destekleyici, güçlendirici bir özelliktir.
Evet, kısaca biz yatay piyasalarda Ichimoku'yla bu şekilde işlem yapıyoruz. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Genellikle Kijun-sen yatay piyasanın merkezi olmaktadır. Bakın burada gördüğünüz gibi Tenkan-sen yatay piyasanın merkezi. Yani dokuz gün boyunca son, yani kısa vadeli olarak burada bir yatay piyasa varmış gördüğünüz gibi. Fiyat geri gelmiş. Bakın tam Tenkan-sen'den de geri dönmüş. Bu düşüşün denge seviyesinden yarısını aldıktan sonra geri dönmüş. Tenkan-sen aşağı inmeye başladığında, yani şu dip kırıldığında biz kısa vadede aşağı trend başladığını anlıyoruz. Hatta Tenkan-sen burada yatay olduğu için burada mesela alım yapsaydık bu ters pozisyondan yararlanmış olacaktık. Bu videoda da bu kadardı.